Haftanın ilk gününden herkese yeniden merhaba. Ben Kayseri Büyükşehir Belediyesi Spor A Ş Diyetisyeni İlknur Yağmur. Bugün suplementler dediğimiz bazı besin veya gıda takviyelerinden bahsedeceğim. E, suplement nedir? E, kimler suplement kullanmalı? E, suplementleri alırken, kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Hangi suplementi ne için tercih etmeliyiz? Bunları konuşmuş olacağız. Ee, öncelikle suplementler ilaç değildir. Bunu belirtmem gerek. Çünkü, e, bir eksiklik durumunda kullanılırlar. Yani suplement kullanmak için hasta olmanız gerekmez. Vücudunuzda bir eksiklik durumu olmalıdır. E, bu eksikliği daha çok kan tahlilleri yoluyla ortaya koyuyoruz. Normalde yeterli ve dengeli beslenen, sağlıklı bir vücutta, e, bir eksiklik bulunmaz. Ancak bazen bu böyle olmayabiliyor tabii ki. Bu durumlarda bizi suplemente yönlendirmiş oluyor. Örneğin biz diyetisyenler diyete başlamadan önce sizden kan tahlili isteriz. E, bu tahlilleri hem sizin genel beslenme tablonuzu ortaya koymak için, hem bilmediğiniz, e, rahatsızlıklarınız olabilir, kronikleşmiş, bunları ortaya çıkarmak için, hem de varsa eksikliklerinizi görüp bunları tamamlamak için isteriz. E, başta görülen eksikliklerden biri D vitamini eksikliği. E, D vitamini normalde yumurta, balık, süt ve süt ürünleri gibi, e, günlük yaşantımızda yer verdiğimiz birçok gıdada aslında bulunuyor. Ee, normalde vücudunuza aldığınız, yani besinlerle aldığınız D vitamini, e, güneşle birlikte D vitamini öncül maddesi D vitaminine dönüşüp, e, vücutta işlevsellik kazanıyor. E, bunun yanında D vitamini görevlerinden biraz bahsetmek istiyorum ben çünkü önemli bir vitamin. Ee, özellikle antioksidan özelliği çok ön plana çıkar. Antioksidan nedir? Ee, vücutta bizi kansere karşı koruyan etmen diyebiliriz. Vücudumuzda aldığımız yiyeceklerle serbest radikaller oluşur. Kötü beslenme sonucunda genelde oluşur bunlar ki günümüzde biraz artık bu artmış durumda. Ne kadar temiz beslenmeye çalışsak da bir yerlerden, e, bir şekilde vücudumuza zararlı etmenler girebiliyor. Oluşan bu serbest radikallerin, e, vücudumuzdan bertaraf edilmesi bu antioksidanların görevi. D vitamini de bu anlamda bizim için önemli bir antioksidan. Bunun yanında protein ve enerji mekanizması içerisinde yine D vitamini görev alır. E, yine kemik sağlığı gibi birçok, e, reaksiyonda vücutta görev alan bir vitamin. E, Yetersizlik durumu nasıl olacak? Yani, e, şu durumda söz konusu olabiliyor. Yiyeceklerle her zaman almayabiliyorsunuz. Özellikle balık bu anlamda önemli bir D vitamini kaynağı olduğu için, e, balığı her yerde yaşayan insanlar çok fazla tüketmeyebiliyor. Özellikle Kayseri için mesela çok tercih edilen bir, e, yiyecek grubu değil. Bunun yanında yine çok fazla güneş göremiyor olabilirsiniz. Yani vücudunuza D vitamini öncül maddesini alıyorsunuzdur ancak, e, güneş görmediğiniz için çok fazla aslında D vitaminine dönüşüp işlevsellik kazanmıyor da olabilir. E, bu durumlar dediğim gibi bizi yine suplemente yönlendirmiş olacak. E, eksikliği anlayabilmek için tabii ki bir kan tahlili veriyor olmanız gerek. Bu kan tahlili sonucunda eğer, e, değerleriniz kırk veya ellinin altında çıktıysa D vitamini seviyeniz düşük demektir. E, bu düşüklük seviyesine göre de doktorunuz zaten size, e, bir takviye muhtemelen önerisinde bulunacaktır. Peki takviyeyi diyelim ki kullanacağız. Neye dikkat edeceğiz alırken? E, şimdi D vitamini kalsiyum seven bir vitamin. Ee, eğer biliyorsunuz ampul olan var, damla olan var, e, daha çok suplement olarak. Bunlar, e, sindirim sistemimizden, bağırsaklarımızdan kana geçiyor öncesinde. Kanda D vitamini yoğunluğu arttığında bu D vitamini kemikteki kalsiyumu kendine çekebiliyor. Doğal olarak kemiğimiz yavaş yavaş içi boşalıyor gibi düşünebilirsiniz. Tabii bu yüksek dozda sürekli kullanım için de söz konusu olur. Ancak yine de biz bu işi riske atmamak için K vitamini ile birlikte olan takviye formları tercih ediyoruz. K vitamini de tam tersi, kemikteki kalsiyumun, e, kandaki kalsiyumun kemiğe geçişinde etkili rol alıyor. Birbirini dengelemiş gibi düşünüyoruz. E, yani D üç K iki form dediğimiz D vitamini formlarını tercih etmek bu anlamda daha mantıklı oluyor. K, K vitamini içinde yine ekstra bir, e, emilim ve etken etkinlik olayına bakacak olursak, e, menakinon yedi ve transform olması K vitamini içinde daha uygun. Yani D vitamini tercih ederken D üç K iki, menakinon yedi mümkünse transform olması çok daha faydalı bir sonuç almamızı sağlayacak. Özellikle menopoz sonrası kadınlarda östrojenin, e, koruyucu etkinliğinin ortadan kalkması sonucu, e, kan seviyelerinde farklılaşmalarla birlikte, e, kemikteki kalsiyumda da yine azalma gerçekleşebiliyor. Yani bu bizi tabii ki kemik erimesi dediğimiz osteoporoz riskine götürecek. Bu riskin de ortadan kalkması adına, e, D vitamini seviyelerinizi düzenli rutin kontroller şeklinde takip etmenizi tavsiye ederim. E, diyelim ki takviyelerle yüksek seviyeye çektik, yani yeterli seviyeye ulaştık, kırkın ellinin üzerine, e, ulaştırabildik D vitaminimizi. Bundan sonraki aşama için de şunu yapmamız gerek.
D vitamini biliyorsunuz vücudumuza aldık. Bütün vitamin mineraller için geçerli bu. Aldıktan sonra birçok reaksiyonda kullanılıyor dedik. Kullanıldıkça doğal olarak vücutta azalmaya başlayacak. Bu azalmanın önüne geçmek amacıyla başlangıç dozunuz kadar yüksek dozda olmasa da, e, belli rutinde, yani on gün olabilir, yirmi gün, bir ay olabilir. E, bu kullanacağınız takviyenin dozuna göre de değişir ama belli bir rutin oluşturarak yine doktorunuza bu anlamda danışabilirsiniz. E, az dozlarda D vitamini alımını devam ettirmeniz en doğrusu olacaktır. Yine emilim için önemli olan bir nokta da şu: D vitamini yağda emilen, yağda eriyen daha doğrusu bir vitamin. E, emilim için de tabii ki yağ kaynaklarının olması, e, ve D vitamininin bu yağlar içerisinde çözülüp vücudunuza geçmesi daha kolay gerçekleşecek. E, sağlıklı yağ kaynakları gerekiyor tabii ki burada. E, peki sağlıklı yağ kaynakları neler diye soracak olursak, e, zeytinin kendisi de olabilir, zeytinyağı, e, avokado olabilir, Hindistan cevizi yağı gibi olabilir. Bu tarz, e, sağlıklı yağ kaynaklarıyla birlikte D vitamini tüketmek emilim adına daha güzel fayda sağlayacak. Yine sütün içerisinde falan şeklinde de kullanabilirsiniz. İkinci bahsedeceğim, e, sık gördüğüm eksiklikse demir eksikliği. Bu da yine özellikle kadınlarda daha çok görülen bir eksiklik. Burada baktığımız, e, birkaç değer var. E, kan tahlilinden söz ediyorum. Daha çok benim için önemli olanlar, e, kan demir seviyeniz olan demir, e, depo demir seviyenizi gösteren ferritin değeri ve hemogramınızda baktığımız hemoglobin değeriniz. Eğer bu üçünde de bir eksiklik varsa yüksek ihtimalle siz demir kaynaklarını yetersiz alıyorsunuz. Demir kaynakları için, e, genelimiz biliyoruz artık. Kırmızı et başta olmak üzere yumurta, e, kuru baklagiller ve koyu yeşil yapraklı sebzeler demir konusunda bizim iyi kaynaklarımız arasında. E, ancak bazen dediğim gibi farklı durumlar söz konusu olabiliyor. Yani bir anemi gibi rahatsızlığınız olabilir. E, bu durumlarda işte yine, e, kadınlarda yoğun regle bağlı, e, eksiklikler söz konusu olabilir. Bu durumda birazcık aslında nedeni çözümlemek doğru sonuca götürür bizi. E, yani neden bu demir seviyeleriniz sizin düşük? Yetersiz beslenmeye, dengesiz beslenmeye bağlı mı? E, yiyeceklerle desteklemek mi gerekir? E, yoksa başka bir, e, ana sebep var, bundan mı kaynaklanıyor? Ona göre, e, nedenini çözümlemek tabii ki demir takviyesi kullandıktan sonra da aslında, e, tekrar bir şeylerin başa sarmaması adına fayda sağlayacak bir durum. E, bunun haricinde ferritin değeri için özellikle konuşmak istiyorum.
Yani bu saydığım üç değer, demir, ferritin ve hemoglobin değeri arasından eğer, e, sadece ferritin değeriniz düşükse, yani depo demiriniz düşükse, bu beni genelde, e, çay kahve tüketiminin fazlalığına iten bir durum oluyor ve bunda da genelde haklı çıkıyorum. E, çay kahve tüketiminin fazlalığı dediğimizde de bu kişiden kişiye göre değişen bir durum. Yani, e, yoğunluğu size göre belirlememiz gerekir. Vücudunuzun getirilerine göre belirlememiz gerekir. Bazısı günlük bir fincan düzenli kahve tükettiğinde, e, demir eksikliğiyle, depo demir yetersizliğiyle karşılaşırken, bazısında günlük üç dört, e, fincan kahve tüketmesine rağmen mesela bu tarz bir durum çok söz konusu olmayabiliyor. Bu anlamda dediğim gibi tahlillerinizi yaptırıp, e, kontrollerinize devam ediyor olmanız lazım ki, e, konuşarak bu şekilde bir sonuca varabilelim. Şimdi, e, üçüncü eksikliğimiz de B on iki eksikliği. Yine çok sık görülen bir eksiklik. Burada da birçok etmen söz konusu. B on iki dediğimizde aklımıza direkt aslında hayvansal kaynaklar geliyor zaten. E, et, tavuk, balık, peynir, yumurta, süt ve süt ürünleri hepsinde B on iki bulunuyor. Ancak emilim konusunda da farklı birçok şey devreye girdiği için bazen bu değerler düşebiliyor. E, nasıl bir durum söz konusu olur? Özellikle mide hastalarında, mide rahatsızlıklarında, e, kullanılan mide ilaçlarının birçoğu intrinsik faktör dediğimiz mideden salgılanan ve, e, bağırsaktan B on ikinin emilimini sağlayan bu faktörü baskılıyor. Doğal olarak emilim konusunda burada bir bize, e, sıkıntı çıkartmış oluyor mide ilaçları kullananlar için. E, yine aynı şekilde metformin, e, etken maddeli diyabetik ilaçlarda B on iki emilimini zorlaştırabiliyor. Şimdi bunun haricinde bir de probiyotiklerden yine bahsetmemiz gerekecek. Küçük bir değineceğim. Daha önceki yayınlarımızda bununla ilgili ayrıntılı konuşmuştum. Ee, sosyal medya hesaplarımızdan yine onların tekrarlarını da izleyebilirsiniz. Ee, bağırsak bakterileri. Bağırsağımızdan emilirken hem bu bakteriler görev alır hem de yine kendileri de B on iki aslında üretirler. Bu bakterilerin yetersiz sayıda olması demek yine bize bir, e, sıkıntı çıkartıyor demek. E, yerine koymak için, yani o bakterilerin sayısını artırmak için birçok farklı etken var ama probiyotik takviyeler yine kullanılabilir. E, dediğim gibi ayrıntılarını incelersiniz. E, bu takviyelerle birlikte yani sindirim sistemi, e, içerisinde gerçekleşen B on iki takviyeleri dışında bir de sindirim sistemini devreden çıkarttıklarımız var. Bunlarda da birkaç yöntem yine mevcut. Özellikle iğne formunu birçoğumuz biliyoruz. Bunu zaten doktorunuz, e, size tavsiye eder. Yüksek ihtimalle, e, B on iki seviyeniz çünkü çok fazla düşük çıkmıştır. E, sindirim sistemi ortadan kalkacağı için de E, bu iğne yöntemi çok daha hızlı bir şekilde aslında yükseltilmesini, B on iki seviyenizin iyi seviyelere çıkmasını sağlar. Çünkü, e, kas içerisine direkt enjekte edilir ve buradan kana geçişle birlikte, e, seviyeleriniz yükselmiş olur. Yine bunun haricinde ağızdan emilim yöntemi mevcut. Bunda da dil altı olarak kullanılan, e, B on iki takviyeleri var. Bir de sprey formlar var. E, direkt ağızdan emilim sağlandığı için, sindirim sistemi devreye girmediği için daha güvenilir yollar. E, takviye alırken yine kullanırken dikkat edeceğiniz emilim anlamında, yani biyo yararlanım anlamında, e, doğal form olan metilkobalamin formu tercih etmek en doğru yöntem olacaktır. Şimdi dördüncü değineceğim nokta ise omegalar. Omega aslında bir yağ asidi. Ee, yağlar da bizim için vücudumuzda çok önemli rol alan, e, besin grupları. Ee, biz vücudumuza dışarıdan birçok yağ alıyoruz. Vücudumuzda sentezleyebildiklerimiz ve sentezleyemediklerimiz var. Omega üç ve altı da, e, bizim için elzem, yani esansiyel yağ asitleri arasında. Yani dışarıdan bunları almamız lazım. Kendimiz vücudumuzda üretemiyoruz demek. Ama omega altılar, e, birçok, e, gıdada mevcut. Yani beslenmemiz içerisinde özellikle yağlı tohumlardan omega altıları çok rahatlıkla karşılayabiliyoruz. Omega üç genelde açıkta kalıyor. Yine kaynakları arasında derin deniz balıkları, e, keten tohumu, chia bir miktar olmak üzere omega içeren, e, gıdalar. Ama tabii ki yine D vitamininde olduğu gibi balığa çok fazla, e, sofralarımızda yer vermeyebiliyoruz. Ya da derin deniz balıkları dedik. Özellikle okyanus balıklarında, e, diplerde yaşayan balıklarda omega oranı daha yüksek. Yani büyük balıklarda daha yüksek. Ama günümüz şartlarında baktığımız zaman, e, bu balıklarda ağır metal birikimi de söz konusu. Doğal olarak, e, biz direkt size artık böyle büyük balık tüketin önerisinde maalesef bulunamıyoruz. Daha çok hatta yüzeye yakın küçük balıkları tercih etmenizi öneriyoruz. E, bu da tabii birazcık omega oranında düşüşe sebebiyet veriyor. Doğal olarak yine bir suplement kullanımına yönelmiş olacağız. E, kimler daha çok tercih etmeli omega, e, kullanımını? Çünkü her yerde test olarak yapılmıyor. Yani bir işte demir, D vitamini gibi sağlık ocağından rahatlıkla ulaşabileceğiniz bir, e, tahlil sonucu değil bu. Dolayısıyla, e, biraz bunu kendimizin vü-, vücudumuza hakim olup, yani bedenimizi algılayıp bedenimizin farkında olup, e, karar vereceğimiz yöntemlerden bir tanesi.
Ee, özellikle sigara içenler, kötü beslenme tarzına sahip olanlar, stres seviyesi yüksek, depresyon e, durumunu çok yaşayan kişiler ve en önemlisi e, otoimmün rahatsızlığı bulunan kişiler, yine kan yağlarıyla baş edemeyen, kolesterol seviyeleri yüksek e, ve bir türlü düşüremeyen, düşürmekte zorlanan kişiler için omega takviyeleri bizim için önemli. E, bu anlamda da yine e, dikkat edeceğimiz noktalar şunlar. Şimdi bu omegalar arasında omega takviyeler içerisinde E P A ve D H A dediğimiz bizim için önemli iki etken var. Bunları aldığımız takviyenin iyi içeriyor olması lazım. Ee, omega türevlerine baktığımız zaman, yani takviye olarak alabileceğimiz çeşitlerde birkaç çeşit mevcut. Ee, birincisi balık yağı, birçoğumuz biliyoruz. İkincisi krill oil dediğimiz e, krillerden, yani denizde yaşayan küçük canlılardan üretilen e, kril yağı. E, diğeri deniz yosunu, yine deniz canlılarından üretilen, e, alglerden üretilen alg oil dediğimiz alg yağı ve bunun dışında omega kapsülleri var. E, bunlardan balık yağında bu E P A ve D H A oranı yeterli seviyelere ulaşamadığı için çok da fayda sağlayan bir omega takviyesi değil. E, bu yüzden biz daha çok diğer formları tercih etmenizi istiyoruz. E, burada yine e, emilim adına dikkat edeceğiniz nokta, e, vücuda hem günlük alım olarak, doz olarak baktığınız zaman bin miligram E P A ve D H A içeren bir takviyeyi kullanıyor olmanız ve bunun yanında yine e, sağlıklı yağ kaynaklarıyla birlikte omega takviyesini alıyor olmak demek, e, vücuda emilimi daha iyi artırıyorsunuz ve aldığınız, kullandığınız takviyeden daha yüksek verim alıyorsunuz demek olur. E, sonuç olarak şimdi günümüz şartları çok fazla değişti. Yani bunu eskiye göre değerlendiremeyebiliyoruz. Yediğimiz şeylerin içeriği e, kötü yönde değişiyor. Daha çok eksilme yönünde. Yani bir şeylerin içi yavaş yavaş boşalıyor gibi düşünebilirsiniz. E, o yüzden yiyerek bir şeyleri takviye etmek zorlaşabiliyor. Ya da e, bizim beslenme tarzlarımız da yine çok fazla değişti. Bunların etkisiyle vücudumuzda tabii ki farklı problemler, farklı sorunlar baş gösteriyor. Bizim de buna uygun yöntem neyse e, ona yönelmemiz en doğru olanı olacaktır diyorum. Şimdi varsa e, sorularımıza geçeyim ben. Şimdi demirle ilgili de bu arada dikkat edeceğimiz noktalardan birisi C vitamini emilimi artıran bir durum. E, demir takviyelerini C vitamini ile birlikte tüketmeniz en doğru yöntem. E, C vitamini nelerde var diye soracak olursak tabii ki turunçgiller ilk akla gelen, e, sivri biber yine olabilir, kırmızı biber, domates, yeşilliklerde yine C vitamini mevcut. Bunlarla birlikte e, demir takviyesini ve demir içeren gıdaları tüketmek demir emilimini artıracaktır.
Evet. Takviye kullanımları için de tabii ki başta doktorunuz olmak üzere eczacınıza ve diyetisyeninize danışabilirsiniz. Ee, sanırım soru yok. İsmimi öğrenebilir misiniz? İlknur Yağmur ismim. Evet. Soru yoksa o zaman bitirelim mi? Bahsetmemi istediğiniz bir şey varsa bana sorabilirsiniz. Cevaplandırabilirim. Tamam, peki o zaman. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.